Merhaba Kayabal izleyicileri. Zayıf bir kovanımız vardı. Onu kuvvetli kovanımızla yer değiştirip ana arısını kafese almıştık. Şimdi ana arıyı serbest bırakacağız ve arıyı sıkıştıracağız. Strafor koyacağız. Hadi yapalım. Bu arada ana arı kafesini koyduğumuz yere arılar ufak bir mum örmüş. Bunu niye yaparlar? Ana arının kabul edildiğinin bir göstergesidir bu. Kafesin altına doğru veya yanlarına doğru bu şekilde bir mum örüldüyse bu ana arıyı kabul ettik, yumurtla artık gibi bir mesaj oluyor. Bunu alalım. Şuraya da yapmışlar. Evet. Ana arımız da burada kafeste. Hava soğuk. Şimdi ana arıyı serbest bırakacağız. Evet, ana arı çıktı. Gördüğünüz gibi herhangi bir rahatsızlık verme durumu yok. Şu an ana arı muhtemelen yumurtlayacak yer bakıyor çıkar çıkmaz. Ben bu sahneyi uzun uzun kayda almak isterdim ama hava soğuk, içerideki yavrular üşüsün istemiyorum. Bir an evvel kapatacağım. Şu an kabul edildiğini görüyorsunuz. Peki bunu nereden anlıyoruz kabul edildiğini? Eğer kabul edilmemiş olsaydı ana arının kimileri kanadını, kimileri kolunu, bacağını çekiştirecek. Hatta üstüne topak yapacaklardı. Şu an ana arı gayet rahat bir şekilde dolaşabiliyor.
Evet, ana arıyı serbest bıraktık ve çıtaları birbirine yakınlaştırdık. Şimdi hazırladığımız strafora koyacağız. Sert strafor bu. Evet. Arılar şu anda straforla sıkıştırıldı. Birazcık strafor gevşek oldu. Hatta altı da biraz açık kalmış. Bir sonraki straforumuzu birazcık daha sıkışık kesmemiz gerekiyor. Peki böyle gevşek olduğunda ne yapabiliriz? Şöyle bir tane çıtayla bu straforu sıkıştırabiliriz. Burada amaç arıların sıcak kalabilmesi. Evet, son hali bu şekilde.